Staj ve çıraklık mağdurları E Y T için hak arayışında. Bu haklı bir mücadele, birleşe birleşe kazanacağız. Gazeteci Mehmet Aydın'ın hazırlayıp sunduğu Güne Bakış programına konuk oldu. Söz konusu programdaki açıklamalara dair gazeteci Nefise Nur Bayrak'ın Denge Haber sitesinde. Sistem staj ve çıraklık mağduru üretmeye devam ediyor. Emeklilikte yaşa takılanlar da, E Y T kapsam dışı kaldıklarını, çırak ve staj sigortası mağdurlarının sorunlarını ve beklentileri hakkında değerlendirmede bulunan Özek, sistem staj ve çırak mağduru üretmeye devam ediyor, hem bizim mağduriyetlerimizin giderilmesi hem de mevcut staj ve çırakların yeni bir yasayla sigortalı sayılması gerekir, dedi. Kendisi ve derneğin kurulma amacı hakkında bilgiler veren Özek, bin dokuz yüz yetmiş beş İzmir doğumluyum, ben de bir staj mağduruyum. Derneği beş Haziran iki bin yirmi üçte kurduk, daha bir ayımız dolmadı, beş yüzden fazla üye sayısına ulaştık. Kurulmamızın sebebi E Y T'de mağdur olan kesim olduk. Hepimizin fazlasıyla sigorta günü var. Burada bir haksızlık ve mağduriyet oluştu. Bizler doksanlı yıllarda bu devletin ekonomisine katkıda bulunmuş çalışmış kişileriz. Çok küçük yaşlarda kimimiz staj adında kimimiz çıraklık adında çalıştı. Yaşıtlarımız gezerken, oyun oynarken bizler fabrikalarda, sanayilerde çalıştık, emek verdik. Bu ülkenin ekonomisine katkıda bulunduk ama maalesef bizler devlet tarafından mağdur edildik, diye konuştu. Bir çiğ gibi büyüyoruz. Yaşadıkları mağduriyeti gidermek için bu yola çıktıklarını dile getiren Özek, biz dernek olarak bu yola yedi kişi başladık ve ilk kongremizi de yaptık. Şu an çok hızlı bir şekilde üye sayımız artıyor. beş yüzlü rakamlara geldik, daha binli rakamlara çıkacağız, belki on binleri bulacağız. Çünkü çok güzel destek alıyoruz. Meslek lisesinde okuyan aileler bize çok destek oluyor. Bir çığ gibi büyüyoruz. Şu an geniş bir kapsamda mağduriyet var, eminim ki çok büyüyeceğiz. Kurucular aynı şekilde devam ediyor ama bizim sayımız arttığı için kongre yaptık. Şu an yönetimde yirmi üç kişi oldu. İzmir ile sınırlı kalmıyoruz, Aydın bölgesine, Denizli bölgesine temsilcilik vereceğiz. Biz İzmir olarak Ege bölgesini toplayan bir kesim olduk. Amacımız çevre illerdeki mağduriyetlere de ulaşmak. Türkiye çapında da hızlıca büyüyoruz. Her gün farklı illerden biz de bu oluşumun içinde yer almak istiyoruz diye haberler geliyor.
Bu bizi çok sevindiriyor. seksen bir il içerisinde dernekleşme çabası içerisindeyiz, şu an federasyon olma yolundayız. İki hafta içerisinde federasyon oluyoruz. Biz bir su damlası iken göl olduk, şimdi ise okyanusa dönüyoruz. Türkiye'nin en çok ses getiren sivil toplum örgütü olma yolundayız. Deprem döneminde meslek lisesi öğrencileri deprem bölgesine maske gönderdi, dezenfektan gönderdi. Bu şekilde ekonomiye katkısı olan stajyerleri ve çırakları devlet yok sayamaz. Çıraklar haftada bir gün okul görürken diğer günler hafta sonları dahil sanayilerde emek veriyorlar, mesaiye kalıyorlar ve çok cüzi bir miktar maaşla çalışıyorlar. Stajyerler haftada iki gün okula gidiyorlar. Diğer günler işe gidiyorlar, mesaiye kalıyorlar. Burada zorunlu bir çalışma var, işveren var, iş akdi sözleşme var, sigorta kartı var. Yaptığın işin karşılığında bir miktar maaş alıyorsun, tescil tarihin var ama bu kadar şeye sen öğrencisin, sigortalı değilsin, ben sana kısa dönem sağlık sigortası yaptım diyorsun. Bizim için çok büyük bir haksızlık bu, kanayan bir yaramız, dedi. Şu an meslek lisesinde okuyan arkadaşlarımız bu durumdan haberdar bile değiller. Staj ve çırak mağdurları ile olan temaslarından bahseden Özek, mağdurlarla sosyal medyadan ya da dernek aracılığıyla her yerden temas kurabiliyoruz. Arkadaşlarımızın tweetleri ile gündemde kalıyoruz. Basın açıklamalarında bulunuyoruz, yetkililerle görüşüyoruz. Sokaktan bile insan çevirip mağduriyetlerimizi anlatıyoruz. Meslek liselerinin önüne standlar açıp broşürler dağıtıyoruz. Ama şöyle bir şey var, şu an meslek lisesinde okuyan arkadaşlarımız bu durumdan haberdar bile değiller. Sistem staj ve çırak mağduru üretmeye devam ediyor, hem bizim mağduriyetlerimizin giderilmesi, hem de mevcut staj ve çırakların yeni bir yasayla sigortalı sayılması gerekir, ifadelerini kullandı.